Trabzonspor, Serdar e, çok değerli bir galibiyet elde ettiler Galatasaray-Trabzon mücadelesinde hakkıyla. Hakem hakem diyorlar. Yani geç.
Hakemin kırmızı kart doğru abi.
Geç. Onlara bir geç.
Ben penaltıyı vermem. İki penaltıyı da vermem. Onun neden olduğunu anlattım. Bir daha anlatayım. Ben e, avuta gidecek topta topa müdahale, önce topa vuruyor rakip. Rakip topa vuruyor. Yani hiç e, yönü o taraf, yön değişmiyor.
Yönü o taraf.
Rakibin topa vurmasına bir engel yok. Topa vurduktan sonra rakibin ayağıyla defans oyuncusunun hamle yapmak isteyen defans oyuncusunun ayağı buluşuyor. Ben böyle penaltıları vermezdim. Ama verene bir şey demez.
Ama yani hakemle tarif edemeyiz Trabzon galibiyeti. Onu da söyleyelim.
E, kırmızı kart doğru mu abi?
Evet. Hiç konuşmaz.
E doğru. E o zaman yani.
Hakemle tarif edemeyiz. Bu arada Galatasaray kırmızı kart olmasa kazanma ihtimali vardı.
Ama gene de
Trabzon çok iyi oynamadı Galatasaray'ı yenerken.
Trabzon kalitesiyle kazandı tabii. on kişiyleyken de kalitesiyle kazandı.
Yani Tra- Trabzon çok iyi oynamadı. Kazanma sebebi Galatasaray hiç oynamadı. Yani orada bir ka- karşılaştırıcı ka- karşılaştıracak bir şey yok orada oyun içerisinde bana soracak olsa.
Yok şey. Feghouli, Feghouli atılana kadar katılmam. altmış dakikada ama otuz iki dakika Galatasaray oynadı. İlk on beş dakika ile otuz iki dakika arasında.
Ya böyle bir maç analizi mi olur abi? otuz dakikanın maç analizini mi yapıyorsun Allah'ını seversen. Ben <laughs> yani şimdi <laughs> anlatmayayım. Bir Galatasaraylı e, biriyle konuştum <laughs> buraya gelmeden önce.
Futbolcu mu?
Yok. Değil de yani o da aynı şeyi söylüyor.
Hoca mı? <laughs> otuz iki dakika Galatasaray topu oynadı.
Neyse.
Yapmayın ya.
Şimdi şunu söyleyeceğim ben. Maç her zaman parayla satılmaz. Bazen maçın satıldığı başka şeyler de vardır. Şu bu Feghouli'nin yaptığı tam maç satmak, biliyor musun? Tam. Takımını satmak, maçı satmak. O bütün o her şeyi satmak o yani. Parayla satmıyor sadece adam. Bir de çıkıp mesela böyle kendini falan böyle anlatacak bir şey yok ya, sus ya. Rez, rezillik yani o. Zaten ondan sonra o maç koptu, bitti, gitti. Ben de aynı fikirdeyim bu arada. Yani Trabzon tabii ki hakemle kazandı diyemeyiz. Maç Trabzon'un çok net hakkı ama o, o penaltı verilmeyecek bir penaltı bence. Fakat Cüneyt Çakır'ın tam bayıldığı bir şey o, biliyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Hem de bir de VAR'a yıktı işi.
O penaltı var ya, o o bayıldı ona.
İşi bir de VAR'a yıktı. Rahatladı.
Hiç peki siz şeyi gördünüz mü?
Rahatladı.
Son Galatasaray'a çaldığı penaltıyı.
Tabii tabii. Orada rahattı. Çat çat, çat diye çaldı orada. iki sıfır ya.
Ya ya
VAR'a
Bak bir
ya bu var ya
bakmaz değil mi?
birken çalmaz biliyor musun?
bunlar ya. Ya bunlar var ya bak şimdi ben bunları ben dayanamadım.
Bak bir bir sıfır olsa çalmaz biliyor musun?
Eyyamcı yazdım, nokta koydum, sonra gönderdim. Ya bu böyle bir şey olur mu ya? Ya bu mesela şey farkında değiller mi abi? Herkes seyrediyor bu maçları.
Artık herkes anlıyor ya.
Yani olmuyor be abi. Gerçekten olmuyor. Yani insanlar anlıyorlar. Yapmayın bu numaraları yani.
Abi şimdi ya bir sıfır olsa vermeyeceğini o kadar biliyoruz ki.
Tabii yüzde yüz ya.
O kadar biliyoruz ki yani. O kadar biliyoruz ki ya.
Yüzde bin beş yüz. O şimdi üç birin rahatlığıyla bir de böyle hiç tabii.
üç iki sıfırda çat diye verdi abi.
Yani çat diye abi.
Hiç düşünmedi yani. <laughs> Aman çok güzel ya.
Peki e,
Ya bu arada şey de güzel tabii bizim açımızdan. Yani ben bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum.
Bu arada kupa finali de kupa finali de bence Ali Palabıyık'ın. Bu, bu var, var performansı sonrası ben de istemiyorum.
ben istemiyorum çay.
Ben de istemiyorum abi.
Bu var performansı sonrasında hak etti. Ali Palabıyık.
Ben size söyleyeyim mi?
Yanlış bir şey yok ki ama ya.
Bence yo kupa finalini
Tabii tabii.
Yanlış bir şey yok ya.
kupa finalini aldı diyorum ben.
Ya ben Trabzon Galatasaray maçı Türk hakemliği açısından şöyle bir önemli bir kazanımdır. Cüneyt Çakır'ın da VAR'a gidebildiğini gördük bu arada. Ben Beşiktaş maçlarında özellikle bu adam var yok falan, yani unuttu mu haberim yok falan diye düşünüyordum. Bayağı gidiyormuş mesela.
Ya Fatih Hoca'nın laf, laf sokması da çok güzel ama VAR'dan daha iyi görüyorum.
Tabii tabii.
<laughs> Ya çok güzel ya.
Ali Payıl, Ali Palabıyık VAR'ı daha iyi görüyor falan diye.
Ya, dü- ya dünyanın en güzel ligi gerçekten. Maç oynanırken fıskiye çalışıyor çim sulama.
<laughs> O çok güzeldi bu akşam ya.
Ya <laughs> Fatih Hoca diyor ki, Fatih Hoca, Berna Hanım ağlıyor, tribünde kadın başkan ağlıyor filan.
Maç oynanırken fıskiye çalıştı ya.
Sosyal mesafe sıfır. İki başkan sahada birbirine giriyor. Birisi birisini kovalıyor. on beş gün ceza alıyor.
Biri on beş gün ceza alıyor.
Ya futbolcuya su atıyor bir tane başkan.
Korkunç işler ama onlar.
Başka bir başkan futbolcuya su atıyor.
Demba Ba'ya mı atmıştı?
Yok işte şeye.
Tabii Demba'ya atmışlar ya.
<laughs> Ondan sonra ya Fatih Hoca diyor VAR'dan daha iyi görüyor demek ki diyor. Cüneyt Çakır'ın eyyamını artık herkes çözmüş. Hakikaten dünyanın en güzel ligi ya.
Ay.